Merhabalar. Ee, bugün kolektifteki bu öfkeden bahsetmek istiyorum. Ve bunun bizdeki etkilerinden bahsedeceğim. İster istemez bir şekilde biz de etkileniyoruz. Bir saniye. Güzel kedim de burada. Ee, aşkım, hani ilgi istedin ya. Hmm. <laughs> Gitti. Her neyse. Ee, bugün kolektifteki öfkenin bizim bedenlerimizdeki etkisinden bahsetmek istiyorum. Neden bahsetmek istiyorum? Çünkü kendim de bunu çok e, iki günde hemen gözlemledim. Ee, ben genel olarak evet e, tepkileri yüksek, yani tepki dediğim bu illaki öfke olmasına gerek yok. İşte bir anda böyle parlayan, parlamak yine böyle hep düzeltmek ihtiyacı duyuyorum kendime. Bu da yine kolektifin verdiği bir şeyle alakalı olsa gerek. Yani mutluluktan parlamak <laughs> gibi bir parlamak yani. Ee, her neyse. Ee, şöyle ki ilk önce hiç gündemi takip etmedim ve ben gayet iyiydim. Sonra bir gün uyuyamadım ve babamın evine gittim. Babam da babamın evinde de böyle arka planda hep e, A Haber izlenir. Yani bunu da söylüyorum. Ee, ama burada babamı linçlemeyin kesinlikle. O öyle bir yaratılışta ve yapacak hiçbir şeyim yok benim de buna. Ee, sadece baba hani arka planda hani bu kadar ya adam onunla uyuyor ya. Hani bilinçaltının e, nasıl e, kenetlendiğini anlayabilirsiniz bilenler. Bildiğin e, ve tüm eve de bunu maruz bırakıyor. Evin her bir köşesi buna maruz kalıyor zaten. Yani işten geliyor, haberleri açıyor ve onunla uyuyor. Bildiğin uyuyor. Öyle bir ev. Ve ben o eve gittim. Babamların evine gittim. Geçen cumartesi günü. Her neyse, e, oysa ki enerjim çok iyiydi ve cumartesi günü de böyle e, işte yani iyiydim aslında, çok iyiydim. Ee, tabii ki gündemi takip etmediğim için de daha olayların dışında ve ne olduğunu çok algılamamış bir yerden bakıyordum. Neyse, e, cumartesi günü ben babamın evine gittiğimde sabaha kadar uyuyamadım o evde. Uyuyamıyorum. Yok yani hani mantıklı bir açıklaması yok ama uyuyamıyorum. Böyle. Sonra sabah altı oldu. Ben o evden hiç uyumadan kendi evime geldim. Kendi evimde misler gibi uyudum. Gerçekten farka bakar mısınız? Yani babamların evinde o kadar çok şey yaptım. Uyuyamadım ve kendi evime geldim. Çat diye uyudum. Her neyse.
Ee, tabii ki uyuyamadığım o gecede e, bir sürü e, gündem takip etmiştim, etmiş oldum Instagram'dan. Zaten tam evindeyim bir de yani düşünün. Ve gündemi de takip edince Allah Allah falan yani. Sonra cumartesi değil pazar sabahta işte ben de e, bu yayınları yapmış oldum sizlere. Yani hani gündemle alakalı ilk defa bir açılım yapmış oldum. Tabii ki benim gibi böyle arada kalmış şifacı dostlarım da e, pek çok hani bu yayınlardan yararlandılar. Ve dediler ki aa, evet işte bize ne yapacağımızı bilemiyorduk filan dediler. Doğru. Sonra ben e, bu yayınları yapınca e, insanlar da tabii ki bana geri dönütlerini yaptıklarında her bir geri dönütle böyle midem ağrılar giriyor, kalbime ağrılar giriyor falan. Özellikle midem ama yani. Mide, öfke, solar plexus. Buralar yine gelsin. Ee, yani orada birikmiş bir öfke var. Tamam. Ben buralarda hala yine işte doğruyu yaptığımı biliyorum. Yani aslında bu olaylardan uzakta kalmanın benim ve enerji dengeme ne kadar fayda sağladığını biliyorum aslında. Ama işte o insanlarla da iletişime geçtikçe de ya da işte benim e, Reels'larımı işte YouTube'da olsun, Instagram'da olsun görenler e, görmesiyle dahi aslında fizik beden beni orada görüyor ve enerjiyi atıyor oraya. Attığı için ben aslında o enerjinin muhatabı olmuş oluyorum artık. Yani ister istemez bunun içinde oluyorum. Her neyse bugün de hmm, iş yerindeyim. Kendimi gözlemledim tüm gün. Ee, yani ben bu tüm gündemlerden haberdar değilken ki ben ve bugün tüm gündemlerden haberdarken ki ben e, bugün ani öfke patlamaları yaşayıp durdum. Ama bu öfke öfke değil ama e, şey diyorum. Hadi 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 çabuk çıkalım. Hadi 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 hadi. Tamam mesai saati bitti. Hadi hadi kızlar hadi ya hadi hadi of hadi filan. Böyleyim. Ve yani bu hadi dediğim kişi de sinirlendirdi tabii ki. Hani böyle hepimiz alelacele çıkmaya çalışıyoruz yani. <laughs> Yani çok garip. Sonra ha, tabii ki ben hani iki gündür de su orucu yapıyorum. Yani suyumu içiyorum, yemek yemiyorum. Yemeği eve geldiğimde yiyorum. Yani saat altıda yemek yiyorum. Okuldayken yani iş yerindeyken tüm gün yemek yemiyorum. Hani açlığa da bağlayabilirdim bunu. Olabilir tabii ki. Ee, bugün yemeğimi yedim. Yani bu kaotik geldi ve evet kaotikti. İş yerinde de böyle benim de kaotik davrandığım, başkalarının da kaotik davrandığı anları gördüm.
Her neyse. Geldim, e, yemeğimi yedim. Sonra biraz meditasyon yaptım. Gerçekten bir saat meditasyon yapmak yetmedi. Hala yapmaya çalışıyordum. Hatta uyumak istiyordum. Ki ben bugün dört buçukta kahve içtim. Normalde kahve içtiğimde hayatta uyuyamam. Ve şu an saat altı, yedi, yedi olmuştur galiba, değil mi? Bir bakayım hemen. Saat yedi kırk ya. Neyse, yani ben iki saattir aşağı yukarı meditasyon ve uyku arasında böyle bir şeyler yapıyorum. Ee, tüm bunlar neden peki? Çünkü ben bir kere öfke enerjisine dokundum ya. Artık bunu bir yerden çıkarmak istiyorum. İnsanlar hani ben tüm gece uyuyamadığım bir süreç oldu. Haberlerin ve gündemin içine düştüğüm bir evde, kendi babamın evinde uyuyamadım. O gece tüm bunların hepsine Instagram'dan maruz kaldım. Maruz kaldığım enerjiye sevgi dilinden de olsa bir yayın yaptım. Ama tabii ki e, gündemde beni en çok rahatsız eden noktalar şunlardı: spiritüeller ve apolitikler diye böyle işte bize sanki korkakmışız gibi bir şey yapılmış ama bunun korkaklık değil de gerçekten aslında böyle olması gerektiği için ve ilahi planda onun ve bunun, yani bu öfke davranışının ve sevgi davranışının birer yeri olduğunu bildiğim için böyle davranıyordum. Ama ne zaman ki ben babamın evine gittim, ne zaman ki bu işin içine istemeden bulaşılmış oldum, ben girmiş oldum. O zaman ben e, bize ayrımcılık yapan, yani spiritüeller ve apolitikler diye ayırıyor ya, ayırdıkları yerden biz spiritüeller sizin gibi çatışmayız diyerek aslında ben de bölücü bir yerden, yani birlik bilincinden değil de yani biz başka şeylerle çalışırız. Yani orada kibir yapmış oluyorum bir noktada aslında. Ve Ee, tabii ki benim böyle yayınlar yaptığımı görenler de aslında alt metini okuyan benim gibi yüksek frekanslı şifacı dostlarım aldı almaları gerekenler. Ve ben buradan oh dedim, şükür en azından birilerine şifa aldık, güzel. E, fakat bizim gerçekten işimiz değil. E, maddi alemin davası bu. Ve evet, şu an biliyorum gençler tabii ki böyle bir ülkede ve böyle bir e, padişahlık us- usulü böyle bir e, şeyin içinde yaşamak istemiyorlar. Çok haklılar. Ama bunun dönüşüm yolculuğu böyle değil. Tamam, böyleyse bile bu kadar kaotik değil. Böyleyse bile bu öfkeyi oradan oraya savuracağım Yapacağımız bir şey değil bu. Ee, bu hani içerideki öfke duygusunu e, aslında çok yüksek bir enerji ya, onu dönüştürüp e, güzel yaptırımlar uygulayabileceğimiz bir yer aslında. Mesela çok öfkeli olduğunda resim yap derler. O resme fışkırt tüm şeyi, yani boyalarla fışkırt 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 ya da müzik yap, gitar çal filan ya da işte dans et. Üf, nasıl dans edilir ama biliyor musun? Yani böyle vaa filan ya da çığlık çığlığa bağır filan yani. Ee, bunlar aslında öfkenin yaratıcılığa dönüştüğü yerler ve alanlarda öfkenin yaratıcılığa dönüştüğü yerleri görüyoruz ve aslında onları takdir ediyoruz. Mesela o e, semazen demek doğru mu bilmiyorum. Semazen demek doğru mu? Cahileme verin, bilmiyorum. E, hani o kıyafetle işte gaz maskeli çocuk çıktı ya. Mesela bu öfkesini yaratıcılığa dönüştüren birisi ve bizler onu böyle afiş yaptık. Çünkü o gerçekten doğru bir tepki. Ama gidip orada kavga, dövüş vesaire çıkarmak işte bu değil. Ve yapmayanlara, yani apolitik ya da spiritüel kalanlara da sizler hedede demek de aynı şekilde değil. E benim yaptığım da doğru değil tabii ki. Ben de orada etkilendim, tetiklendim. E, çünkü yaptığım şeyi niye yaptığımı unutup e, ben de bölücü bir yerden. E, yani bizler sizin gibi savaşmıyoruz dediğimde aslında e, doğruyu söylemiş olsam da bizler, sizler gibi bir ayrıma girdiğim için aslında ben de bölücü davranmış oldum. Bunu da görebildim. E, bugün tüm bu enerjileri atabilmek için gerçekten uzun saatler meditasyon yapıp dinlenmem gerekti. Ve evet, bu akşam bir şifa çalışmamız olacak. E, bu şifa çalışması için de böyle bir süreç gerekliydi. E, mesela bir saat önce çok daha yorgun gözükürdüm belki ama şu an mesela baktığımda kendime daha e, yüzüm akpak gözüküyor. Gözlerim her ne kadar hala kırmızı olsa da. Ee, ne diyebilirim daha başka? Yani şu anki öfke enerjisini algılıyorum, anlıyorum. E, bunun içine girmediğim, apolitik gibi gözüktüğüm ve dışarıda kaldığım şeyi çok daha iyi algılıyorum. Belki de hep öyle yapmalıydım. E, ama o zaman kimseye yardımcı olmamış olurdum belki de.
Ee, bunun gereksiz bir çatışma olduğunu düşünmüyorum. Gerekli. Ama e, doğru silahlarla çatışmayı bilmeyen insanların orada toplandığını düşünüyorum. Olayımız silah olmamalı. Ve görüyorum ki orada sadece <laughs> gençler değil, polisler de sinir krizini boşaltıyor. Polisler de öfke krizlerini boşaltıyor. Emin olun bu onların da isyanı. Ama o da isyan edebilecek başka bir yer bulamadığı için size geliyor. Ee, bak oradan da görürseniz eğer. Çünkü ona da emir veriliyor ve adam evinde dinlenmek istiyor ve beş gündür belki arka arkaya bunu yapıyor yani. E, belki çocuğu hasta ama hala oraya gelmek zorunda ve gerizekalı çocuklar hala bir şeyler yapıyor. <laughs> Ya adamın düşüncesini anlayabiliyorsun. Evinde tatil yapmak istiyor ve belki şu an buraya geldiği için ekstra bir para bile almayacak. Ama bu adamın bunu yapması gerekiyor ve siz artık evinize gitmiyorsunuz. Hani evinize gitseniz bunlar da evlerine gidecekler. Bak oradan da bakabilmek işte bu gerçekten birlik bilincine hizmet eden bir yer oluyor. Ben ağlayacağım galiba ya. Ama zaten bu kadar öfkenin bir yerden sonra buraya evrilmesi çok normal. Ve dün Atatürk'le çok güzel meditasyonlarım oldu. Bunları da yazdım aslında. Onları da ne yapabiliriz? Yani biz Türk halkı olarak ne yapabiliriz dedim. O da dedi ki bırak öfkesi olan öfkesini gitsin atsın dedi. Herkesin yolu çok farklı dedi. Orada öfkesini atanlara sakın bulaşma gibi bir şey oldu yani. Sakın hani hiç girme yani. Ee, ama dedi gerçekten sağlıklı bir dönüşüm, sağlıklı bir öfkenin gerçekten güzel bir şekilde dönüştürülüp yaratıcılığa dönüştüğü yerde gerçekten bir dönüşüm sağlanır ve gerçek bir dönüşüm birlik bilincinin olduğu yerde sağlanır ve bu gibi olaylar zaten siz birlik bilincine geçin diye gerçekleşiyor. O deprem de aynı şekilde, yangın da aynı şekilde, tüm kaotik olayların hepsi bizi ayrıştırmak için değil, aslında bizi birleştirmek için bir araya geliyor. Ve bunun bir diğer örneği de mesela e, hani böyle başka ülkelerde kötü şeyler oluyor ya e, ve biz buradan işte böyle dayanışıyoruz ve onlara destek gönderiyoruz. İşte o zamanlarda da oluyor. Hani bu sadece bizim ülkemiz için değil yani başka bir ülkede de bir zulüm olduğunda biz oralarda da hani böyle oh canımıza değsin demeyip de gerçekten e, onlara şey hani böyle kalpten onlar için dua ettiğimiz zaman var ya, işte o zaman birlik bilincine geçmiş oluyoruz. Çok o hani belki bunu ne kadar içimizde derin hissedersek o kadar uzun süre birlik bilincinde kalmış oluyoruz. Yani genel kolektif olarak söyleyeyim bunu.
Mesela deprem zamanı hani yardımlar gönderiliyordu ya, o zaman böyle tüm ülke ve bunu siyasiler yapmadığı zaman daha da onun öfkesine, onun kinine daha çok yardım ediyoruz biz. Yoksa mesela pek çok kişi belki de şunu diyebilirdi, yani bize ne aman işte mesela deprem zamanı olduğunda hani bir nokta kendisi zihninde e, Egeliler ya da işte başka birileri filan aman onlar da zaten Kürttü diyebilirdi belki ama e, devlet oraya yardım göndermediğinde işte, işte biz daha fazla birlik oluyoruz. Ya aslında tüm bu mesajları görebilmek çok değerli. Hani orada bir şey olduğunda ve devlet oraya yardım göndermediğinde biz tüm halk olarak birlik oluyoruz. Oraya yardımlar yapıyoruz, paralar gönderiyoruz. Yani oraya karşı böyle kalbimizde büyük şefkatler ve sevgilerle orada bir oluyoruz aslında ve bu çok değerli. Mesela ben de görüyorum. <laughs> Ben de görüyorum mesela. Biz şifacılar camiasında da farklı farklı ekolleri birbiri ardına getirip şifalar yapıyoruz burada. Hani belki bir birisi diyelim kendi kanalında ya da yayınında işte ay Reiki mi? Reiki de çok boş iş diyordur belki diyelim. Ama orada e, o yani benim de gönderdiğim o yardımı alıp kabul edip bir de kendisi üzerine ya kendi e, şifa tekniğini uygulayarak e, onu bütünleştirilmiş bir şekilde oraya gönderiyoruz. Yani işte bak, olayların alt metnini okuyabildiğimizde olayların alt metnini okuyabildiğimizde aslında bunlar bizim birlik olabileceğimiz eşsiz ve ender e, zaman dilimleri. Bunları böyle kullanmadığımızda ve bunları böyle e, öfke duygusuyla hırpaladığımızda insanları, e, ben nasıl hırpalandım şu an? E, spiritüeller ve apolitikler diye bir yorum yapıldı bir yerlerde. Bunu gördüm. Ona göre ben de bir şey yaptım ve hani bizim neden aslında olaya girmediğimiz ve sevgi frekansında kalmamız gerektiğiyle alakalı yayınlar yaptım. E, insanlara da tabii ki orada olmak gerektiği düşüncesi var olduğu için öfkelerini bana fırlatıverdiler. Ve e, ben de yani çok sevdiğim insanlardan böyle öfke patlamaları alınca tabii ki saldırıya uğramış gibi hissettim yani. E, ve birkaç gündür de gerçekten böyle ay gideyim ben de eylemlere mi gideyim ne yapayım ki falan dediğim bir yerdeydim. Ama şu an tekrar diyorum ki Ülkecek bizim öfkemizi sağlıklı bir şekilde dönüştürmeye ve e, birlik bilincinde olmaya ihtiyacımız var. Eğer e, hepimiz iç içe birbirimizin e, ilettiği mesajları duyup dinleyemeyecek ve bunu kabul edemeyeceksek eğer, o birbirimizi hırpalamanın hiçbir anlamı yok. Ola ki bir yerde e, birinin senin gibi düşünmediğini gördüğünde lütfen derin bir nefes alıp hmm, böyle düşünüyor olabilirsin ama ben seni yine de seviyorum. Hadi gel bu durumda birleşelim diye içinizden böyle e, kalbinizden karşı tarafa sevgi gönderebilirsiniz. Biliyorum şu an maddi dünyaya bakan gözlerinize bu söylediklerim çok boş geliyor da olabilir. Olabilir. Yani olabilir. Önemli değil. Ben de burada görevimi yapıyorum. Ama hassas birisi olduğumu unutmayın. E, tüm enerjileri hissediyorum. Ve ve herkesi hala sevmeye çalışıyorum. Yani o koşulsuz sevgi halinde bulunmak herkesi bireysel olarak ve teker teker ve bütünsel olarak da sevmek demektir. Herkesi hala sevmeye çalışıyorum ve seviyorum. Ee, bu akşam şifa çalışmam var benim de. Bunu nereden yaparım bilmiyorum. Muhtemelen Telegram kanalımdan yapacağım. Belki de Instagram canlı yayından yaparım, bilmiyorum. Ee, bizim nasıl çalıştığımızı görmenizi isterdim. Ee, karanlık çok yükseldiğinde sevgi kuleleri ve ışık kuleleri e, aslında sizin görünmez zırhlarınız ve depolarınız. O yüzden ne yaptığımızı size gerçekten gösterebilmek isterdim. Değil mi sevgilim? Piu. Öpüyorum.